Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte modamız bir nokta com güvenilir mi sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. Tabii ki modamız bir nokta com son derece güvenilir bir sitedir. Buradan istediğiniz alışverişi yapabiliyorsunuz. Birbirinden farklı kategoriler bulunmakta. Yani son derece güvenilir bir web site olduğunu söyleyebiliriz. E, giyim üzerine işte, e, daha çok, e, kategorileri bulabiliyorsunuz. Zaten burada yer almakta. E, ayakkabı var, e, kadın, erkek giyim, her şey modamız bir nokta com üzerinde yer almakta. Kırtasiye alışverişi de bakın yapabiliyorsunuz. Yani birbirinden farklı kategorilerden alışveriş yapabiliyorsunuz. Kargolarınız, e, hızlı bir şekilde sizlere ulaşmakta. Dediğimiz gibi son derece, e, güvenilir bir şekilde modamız bir nokta com üzerinden alışverişlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.